Etkili olacak. İki tarafta da Sage yok.
Hı hı.
Zaten herkesin kullandığı bir ajan değil Breeze haritasında.
Ya
Reyna yok. Yani ikinci bir duelist yok. İki tane Jett var karşılıklı olarak.
Sage biraz şey ya zaten. Denendi. Ama ben Sage'in çok iyi bir tercih olduğunu düşünmüyorum burada. Belli başlı noktalarda iyi. Tüneli kapatmak için iyi. Mesela savunmada.
Yani bu kadar.
Ya da saldırıda girdiğinizde hemen A tarafına, o kapı tarafına çekip bir rahat kurulum sağlayabiliyorsunuz ama kullanımları bu kadarmış gibi geliyor.
Yani
Onun yerine alınan diğer ajanlar çok daha fazla etkiye sahip.
böyle ya da yani Sage alacağıma bir Reyna tercih edebilirim yani.
Bir Skye yine aynı şekilde. Özellikle Viper'ın bu kadar aktif olduğu yerde ben Skye'ın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Skye'sızlık problem yaratabilir.
Evet.
Orada da KAY/O'nun flashları biraz o dengeyi kurmaya çalışacak gibi duruyor.
Kesinlikle. Burada KAY/O'da heyecan verici bir ajan tabii Breeze haritasında zaman zaman takımların kullandığı ajanlardandı. Uluslararası çapta da.
Tünelden oynuyorlar.
Dediğim gibi tünelden oynuyorlar. Moş. Şimdi konumu açığa çıkarıldı. Bu arada bir kafes kullanacak. Nereye kaçtığı belli. Sterben. Şimdi rakiplerini bekliyor. Tüpte bekleyen bir Cypher var. Ona bakacak mı Sterben? Bakıyor. Yine Erit'le karşı karşıya.
Spike yerleştirildi.
Plant alındı Moş. Bu sırada Maykos'u düşürmüş. Elit kili çıkardı ama takas için gelen bir Sasuke var ve Sasuke aynı zamanda yerden bir ghost alacak.
Evet.
Keşif okunun gelmesine 10 saniye var. Aynı zamanda iki tane de şok oku var dayı.
Yalnız Burge arkadan hasar alıyor. Sasuke güzel bir zamanlama. Kiwi'yi düşürüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Charles. Charles bir skor daha peşinde. Krax hata yapmıyor. 3 kişi hayatta kaldı bu roundda futboliste. Yani sıkıntılı pozisyonda kalacak gibiydi. Hoş ama o sıkıntılı pozisyondan kendini kurtarınca takım arkadaşları çok iyi yardım etti.
Şahin uçtu.
Aslında çok temiz girdiler site'a.
Evet.
Ve tüpte de kill çıkardılar. Yani baktığın zaman 4v4 kesinlikle kazanılabilirdi ama zannediyorum Moj Viper'ı düşürdü, değil mi?
Viper'larının havayı leş gibi kirletmesi feci sinirimi bozuyor.
Moş Viper'ı düşürdü, evet.
Evet, belki orada bir sıkıntı.